Selam arkadaşlar, ben Yavuz. Oyun Gaming'in e, yine öğretici bölümüne hoş geldiniz diyelim. E, şu sıralar bayağı bir video çekmedim. Neden çektim ben de bilmiyorum. Kafam esmedi diyeyim. İşte en son videoda e, şu Optifine'ı kurarım demiştim ama bir kere çekmeye çalıştım. Olmadı. Ufak bir sorun yaşadım. İşte olmadı. Şimdi çekeyim dedim ben de. İşte her neyse, Optifine'ı kuracağız. Ben modloader'sız denedim bir kere. Ee, ekran sipsiyah oldu. Ama diğer sefer modloader, modloader'la yaptım. Ama bu sefer oldu. İşte başlayalım işte. Ha, Optifine bu arada ne işe yaradı? Evet şey e, oyun F P S'lerinizi falan artırıyordu. Görüş açınızı falan arttırıyordu. Mesela oyunu daha hızlı oynayabiliyordunuz. <coughs> Her neyse, başlayalım. Başlata. İsterseniz buraya yüzde app data yüzde yapabilirsiniz. Veya yapmak istemiyorsunuz. Buraya çalıştır. Belki de bunu da yapmak istemiyorsunuz. Bayrakta R yaparsınız. Kısaca çalıştır çıkıyor işte. Buraya app data yüzde diyoruz. Enter'lıyoruz. Minecraft'a giriyoruz. Minecraft, Minecraft. Oğlum. Aynı şekilde bine giriyoruz. Ee, şunları da bir saniye. Ee, her neyse. Birlikte aç deyip WinRAR'la açıyoruz. Az önce bir şey düşündüm ha. Saçma sapan bir şeydi. Hmm, evet. Optifine'ı açalım. Modları da açalım. Kapat ikisini de. İlk şunu aşağı alalım. Aynı şekil hepsini alın. Minecraft jar'a bırakın. Sesim kısıldı. Ne oldu bana ya? Ben bir şey yapmadım her neyse. Ee, Optifine de var. Onu da buraya atın. Ya alamadım. Evet, şöyle. Şöyle bırakın. Çat, tamam. Meta I N F, I N F, tire hangisini istiyorsunuz ona aynı şekilde delete, enter. Lazım değil ya, boş yer kaplıyor şu anda. Ee, burada Minecraft. Abi gördüğünüz üzere e, bende bir sürü şey e, Rei's falan yüklüydü ama tamamen sildim her şeyi çalışması için. Da, ya bazen çalışıyor da ben de genelde çalışmadığı için ben böyle yapıyorum. Tabi bu size bağlı, her neyse. Ee, oyuna şu şekilde girince mesela Enter Game dedim, şu ekranda kalıyorsa bilin ki bir şey var orada. Yani mod çalışmıyor. Yani single player dedim. Create new world.
Yine Create New World diyelim. Gerileyim, ha gerildim, evet. Şu anda başlıyoruz. Kısa bir anlatım oldu sanırım. Ee, işte başlarız, öyle tuhaf tuhaf şeyler yapıyoruz işte, her neyse. Dediğim gibi survival başlayabiliriz. Selçuk'taki başlayacağız. Yani başlarım. Evet, şimdi ne oldu? Bakın bak şurada A new Optifine versiyonu is available işte diyor. Bakın, bakın işte göründüğünden daha hızlı. Normalde böyle bir şey yapalım. E, açalım şu inventory'yi. Evet. Evet. Güzeldi. Sanırım. Evet, texture pack oynamayı hiç sevmiyorum. Her neyse, şimdi E S C basıyoruz. Options diyoruz. Hiç müzikte hiç uğraşamam. Son şöyle bir şey yapalım. Bakın orada şeyler geldi. Ee, fazladan şeyler eklendi. Brightness, bright. Tek bunları işte böyle. Bunlar böyle fazlalık oluyor. Mesela render distance biraz düşürelim. Done diyelim. Evet. Aha lav. Aha. Ben buradan aşağı kazayım mı? Yok şöyle ne gerek var. Hem de bayağı da büyükmüş ya. Tuhaf şeyler oluyor. Şurada şike-, skeletonlar. Her neyse, bir özelliği daha var. C T R L'ye basınca şey yapıyor böyle. Zoom açıyor. Bu da gayet iyi bir şey. İşine yarıyor. Mesela madene gidiyorsunuz. Oradan bir şey mi görmediniz? Tam göremediniz. Mesela çat şu şekil bakabiliyorsunuz. C T R L'ye basınca zoom açıyor. Evet. İşte bu kadar yani. Bu da yani bunu diğer modlarla birlikte kullanabilirsiniz. Ben ben de Timber mod yüklü, Too Many Items yüklü, şey yüklü. O neydi? Rei's Minimap falan, bu falan. Daha benim için gerekli olanlar sadece onlar, diğerleri hiçbir işime yaramaz. Yok, Herobrine mod. Eğer istek olursa Herobrine modu da yüklerim. Tabi istek olursa yani, istek olmazsa niye yükleyeyim ki? Bazıları Herobrine modda oynamayı sever. Her neyse. Ee, also try Project Zombie. Her neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Selçuk'ta ee, Facebook sayfası biraz takipçi artınca bir de şey yapacağız. Neydi onun adı? O şeyin adı neydi ya? Site açacağız. Eğer site yani subscriber hadi ya da ne deniyorsa dilim dolaştı. Ee, artarsa o siteyi daha iyi yapabiliriz. Mesela hmm, nokta com yaparız, daha iyi olur. Biliyorsunuz ki her neyse. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Ee, bu videodan da böyle bu kadar yani. Timber modu kurduk. Ben de bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere.